Günümüzde en çok terk edilen amellerden bir tanesi de dua ibadetidir. Hiç düşündün mü? Dua ibadetinden kendimi neden mahrum bırakıyorum? Oysa Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dua ibadetin özüdür buyurmadı mı? Bir gün ashabına Müslüman kul acele etmedikçe duası reddolunmaz dediğinde ashabı acele etmek nedir ya Resulallah diye sordular. Kul dua eder ama duam kabul olmadı der, duadan vazgeçer. İmam Şafii rahimeullah bu bapta der ki, kişi duadan sonra elinin boş döndüğünü düşünüyorsa Rabbini tanımıyor demektir. Kardeşlerim, bugün gerek namazlarımızdan sonra gerek hayatımızın her alanında bir kargaşa var. Hemen namazı kılıp terk ediyoruz duayı. Gerek evde olsun, gerek iş yerinde olsun, gerek camide olsun. Terk ediyoruz. Neden dua ibadetinden vazgeçiyoruz? Kabul olmadı diye mi? Belki de Allah Azze ve Celle duamız sebebiyle başımıza gelebilecek bir belayı def ediyordur. Biz bilmiyoruz. Kehf suresine bakalım. Hızır Aleyhisselam ile Musa Aleyhisselam'ın yolculuğunda kendilerini ücretsiz bir şekilde gemiye alan insanların gemilerini Hızır Aleyhisselam delmişti. Musa Aleyhisselam itiraz etmeye niyetlenince ileride zorba bir kral sağlam bütün gemilere el koyuyordu. Ama o gemideki ufak delik ne yapmıştı? Gemiyi zorba kralın elinden kurtarmıştı. Bazen bizim zahmet gördüğümüz şey bizlere rahmet olarak dönebiliyor. Rabbimiz Azze ve Celle dua nimetini kendimize niknet edinen kullarından etmesin. Amin.